Ve sonunda o video. Sonunda aylarca beklediniz. Nerede dediniz? Eğer çekmezsen evine poşet atarız dediniz. İşte sonunda geldi. 6-7 kere denedik, çıkmadı. Ama eğer siz bu videoyu izliyorsanız bilin ki çıkmıştır. Udyr karşınızda. Hiç uzatmayacağım çünkü çok fazla beklediniz. Ama uzatmayacağım diyorum da arada küçük bir şey söylemem lazım. Twitch TV/Monse duymuş muydunuz? Böyle bir yayıncı var. Eğer ki gelirseniz Cuma, Cumartesi, Pazar saat 8'de çok güzel yayınlar yapıyor. Ben birkaç kez gittim, izledim. Baya güzel, ortam da güzel. RP çekilişleri oluyor, sohbet muhabbet oluyor. Bir bakın derim yani. Twitch TV/Monse. Evet, reklamımızı da yaptığımıza göre bir an önce başlayalım. Ya böyle bir kostüm tatlılığı var mı ya? Ya şu tipe bak ya. La bak kıçına bak, kıçına. Kıçına bak. Oğlum çok iyi ya. Hemen ürünler gelsin. Ya tabii ki saldırıya devam Udyr yapacağız. Şimdi başta şöyle bir durum vardı. Şu an rünün ismini unuttum. Yenilmez. Ha. Yenilmez Udyr yapmak gibi bir planım vardı. Ama yenilmez Udyr yaparsam full saldırı hızı ya da full AD Udyr yapamayacaktım. Çünkü fight'ın içinde kalmam gerekiyordu. Taktik olarak orman item'ını AD alacağım. Ondan sonra full tanka yöneleceğim. Ama saldırıya devam rünü Q ile çok iyi birleştiği için direkt onu tercih ettim. Sonunda şu beklenen Udyr videosunu çıkarmak için artık elimizde bir fırsat var. Bakın çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama siz bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle çıkmıştır. O yüzden burayı fazla uzatmayacağım. Şimdiden keyifli seyirler. Tamam. Bunu da aldık. Hemen kırmızımıza gidiyoruz. Solo'da Riven var. 3 level olduktan sonra, kırmızıyı aldıktan sonra yani daha doğrusu Riven'a gidilebilir. Riven'ın sıçrası da gitmiş. Karşı ormanda Nunu var. Ormanda şu an karşılaşmak istemiyorum. Ama 3 level'dan sonra karşılaşırsak bence matchup'ı alabilirim de tam emin de değilim. Tamam. Güzel. Şimdi Riven'ın madem sıçrası yok. Madem canı da az. Ki benim de 3 level olduğum düşünülürse şuradan birazcık hız kazanıp Nunu geldi. Nunu'yu şurada tutabiliriz biz. En azından flash'ını alırız. At oğlum o flash'ı. Hadi eyvallah oğlum. Sen bazen Riven'ı kurtarmak istersin de o arkasına bile dönüp bakmaz be. Üzüldüm be. Şimdi Akali'ye gidilebilir şuradan. Hemen böyle seri ponçik ponçik koşarak. Selam brom benim. Kaç kule altına? Maga be, vuramadım be. Hop, kule hasarında kalkanını engelliyoruz. Sadece başlarda böyle çok fazla skill bastığınız için manayı kontrol etmek lazım. O Udyr bota gitmiş. Udyr diyorum, Nunu bota gitmiş. Hemen ben de gidiyorum onun arkasından. İlk Q fullüyoruz. Yettim garı. Geldim geldim geldim. Ama çok fazla minyon var. Ben girersem bunlar bizi alırlar. Orada az minyon olsa flash'la bile girebilirdim ama çok fazla minyon var. Ve böyle antin kuntin karakterler, Malzahar falan var. Nerede ne yapacağı belli olmaz. O yüzden ben buradan gidiyorum. Zaten büyük ihtimalle Nunu da dönmüştür. Ama bunlar fight yaparsa ve minyon sayıları birazcık azalırsa aslında gizliden gizliye bir SA denilebilir de çok fazla minyon var ya. İnanılmaz fazla minyon var ya.
Ama şuradan girsek. Vallahi girdim. Vuracağım lan. Hadi bakayım. Seni de öldürelim. Seni de öldürelim. Manan yok. Manası yok. Manası yok. Manası yok. Manası yok. Kolay. Güzel. İşte böyle doğru zaman, doğru yer, doğru şampiyonlar. Gerçekten bu oyunun zevki böyle şeyler ya. Biraderlerim, Udyr Udyr dediniz, spamladınız, aylarca yorumlarda direndiniz ki bu benim takdir ettiğim bir çaba. Şimdi Udyr'ın şerefine de bir yorum, bir beğeni bırakırsınız artık. Evelynn de gelecek, merak etmeyin. Siperlerde kalın, Evelynn'i de göreceksiniz yakında. Abone zaten olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden çok fazla üzerinize gitmiyorum. Tamam, güzel. İkinci olarak W fullleyeceğim, en son E fullleyeceğim. Özünde ben önce E fulllerim ama W'dan önce. Şimdi öyle yapasım gelmedi. Tamam. Şimdi bota uğrayabiliriz. Şöyle arkadan yılanlasam. Çarpım da var. Malzahar'ın kalkanını kolay alabilirim. Galiba wardları da yoktu. Varmış. Sea Malzahar. Asist alabilir miyim bro? Çok güzel. Yani belki hiçbir şey yapmadım ama Ezreal'ın oradan gitmesine vesile oldum. Bakın bizim Lucian'ın canı çok az. Ezreal oldu olsaydı belki Lucian ölecekti. Bilemezsiniz. Lucian böyle devam ederse yine de ölecek bence ama. Oo, Nunu burada. Baku burada. Oğlum sakin ol. Oğlum sakin ol. Tamam, ben de seni tutarım. Thresh bir çekse onu var ya, nasıl yok edeceğiz de. İkisinden birini çekse ama yok yok, dönsünler. Çok tehlikeli çünkü. Hemen mid'e gidiyoruz. Durmak yok. Udyr oynuyorsanız duramazsınız. Böyle gizli bir kuralı var Udyr oynamanın. Şunu da kıralım. Ben geliyorum mid'e. Vallahi geldim. Bas oğlum o gölgeni. Tamam. Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir kere, bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş. Ölmeyeyim. Hayır. Ama kule yakıştı mı kule? Orada koşamadım be. Orada ayağım bir şeye takıldı benim. Bunun bu yere attığı bir şey var ya Akali'nin. Ondan çok yavaşladım. Kule gizli affetmedi. Ama olsun, ona korkumuzun olmadığını gösterdik. Bu çok önemli bir hareket. Şimdi bir Riven'a uğranabilir. Mid çok fazla lane itti. Ama flash'ı var mı? Spell'i var mı tam bilmiyorum. Şu Yampiri'yi ben bir alayım. Ondan sonra nereye uğrayacağıma karar vereceğim. Nunu'yu görüyoruz zaten. Nunu ne yapıyorsun oğlum? Oy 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 oy. Tamam tamam, buradan şöyle kaçsak. Akali gelecek. Akali geleceği için ben kovalamak istemiyorum aslında. Ben buradan kill'imi aldım. Ha, Akali bota gitmiş. Tamam, Riven gelene kadar bize burayı hızlı itsek iş yaparız herhalde. Güzel. İlk kuleyi aldılar. Oo, şimdi bulut ejderi var. Bulut ejderi bizim için önemli. 35 saniye sonra çıkıyor. Bu ejderi almamız lazım. Akali benim peşimden gelecek. Şöyle yapalım hemen. Bay bay Akali.
Gel Akali. Bu tarafa atlarsa diye ben burada duruyorum da. Oy! <laughs> Güzel oynadık. Ama Thresh'in flash'ını vermemiz hoş olmadı. Malzahar arkasından geliyor. Gerekirse ben Malzahar'a flash'la bile girerim. Ama şurayı bir almamız lazım. Bende pembe totem var. O yüzden direkt şurayı pembeyi yapıştıralım. Tamam, let's go. Bunu alınca 11 level da olacağım aslında, bayağı iyi bir durum. Hemen şöyle koşalım. Ya da koşmamıza da gerek kalmadı aslında. Kuleye bir şey yapamaz o adam. 333 para, benim üçlü kuvvetim bitti. Swain'in durumu nasıl? Aslında Swain'in durumu hiç de fena değil. 7. seviye olmuş asırlık sopası. Ben oraya gitsem Swain'le birlikte bu adamların ikisini de alabilir miyiz? Flash'ım vesaire de var. Bence alabiliriz. Swain'in şu an girmesi lazım ama. Ezreal'a yetişebilecek miyim? Oy, hasara bak! Hasara bak! Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Yalnız yok ettik, yok ettik. Hiç bu kadar hasar vermeyi beklemiyordum. Wow. Gerçi üçlü kuvvetim var. Yani niye beklemiyorsam. İnanılmaz. Swain'in de ikidir killerime kase atması. Olsun be. Base'imizi atıyoruz. Tiamat'ımızı alıyoruz. Tiamat. Tiamat. Aa, Tiamat alamıyorum şu anda. 100 paraya ihtiyacım var. Akali ne yapıyorsun oğlum? Akali 100 paraya ihtiyacım var. Seni almaya gelmedim Akali. Şunları alınca benim 100 para ihtiyacım karşılanacak. Tiamat'ı aldığınız zaman çünkü solo lane iten Udyr durumuna düşüyorsunuz. Derken bizimkiler orada bir fight mı başladı? Tamam, başlatamazlar, başlatamazlar. Sakin olun. Ben bir Tiamat'ımı almaya gidiyorum. Please. Bence alabilirim. Kimse olay çıkarmaz. Riven yukarı gidiyor. Bizim Lucian ölecek devam ederse. Tiamat'ımızı aldık. İşte şimdi artık full tank Udyr zamanı. Bundan sonra. Teknik olarak off tank Udyr oluyoruz. Ama neden olmayalım? Herhalde Katarina ulti yedi. Yetişmeye çalışıyorum. Hatta yetişirim de. Şöyle bunu aldık. Flash'ım olsa çok daha farklı hareketler yapardım orada ama. Ay, yine bulut ejderi. Allah. Vurmayın. Vurmayın çocuğa. Tamam, çıkın çıkın çık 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 resle. Benim ejderi almam lazım. Bakalım buradan geçecek. Tek başına geçecek birisi var mı? Bunların hepsi birden buraya dönecekler şimdi. O yüzden bana burada kesin yardım gerekebilir. Ama bu ne yapıyor burada? Tek başına. Ayçen sürüden mi ayrıldın? <laughs> Öyle flash attırırlar adama. Güzel. E gel bir daha. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Yine Swain çaldı. Ona da aferin oğlum. Ejderi alalım o zaman. Güzel. Akali bayağı gaza geldi zannedersem. Şuradan ben bunların arkasından dolansam nasıl olur? Ya da şöyle Riven'ı şurada beklesem. Bak bak pusuya bak, pusuya bak. Hop. Ay, hasara bak, hasara bak.
Beğendin mi oğlum? Oğluşum beğendin mi? Tamam, girmeyeceğim oraya daha fazla. Şunun boklarını keselim. Ben base'imi atıyorum. Birazcık tanklaşalım. Şu an şeyin farkında değiller. Ben onlara çok fazla hasar vurduğum için hani çok fazla hasar yiyebileceğimin de farkında değiller. Onlar bunu fark etmeden ben hemen ufaktan bir tanklaşmaya başlayayım. Kim benim mavimi aldı abi? Anladım Swain. Bayağı iyisin Swain. Thresh öldü. Sakin, sakin, sakin. O kadar girersen adamı patates ederler. Ulti yedim ama ulti yedim. Tamam, tamam. Fena değilim. Şimdi flash'ım var. Ben aslında birini flashlarım ama şuradan biraz can doldurayım hemen. Tabii bizimkiler bütün minyonları aldığı için can dolduramıyorum. Şuradan kuleyi alalım. Ben bu adamı flashlarım kule altında. Flashlar çıkarım sonra kule altından. Ya oğlum. Aa, Riven de oradaymış. Tamam, buradan da canımızı doldurduk. Elim ayağım titriyor şu an flash. Çarpım yok. Flash atsam bile yemeyecek derken katamız neden girdi? Kim bilebilir? Akali neden girdi onu da kim bilebilir? Yok, buraya artık flashlanmaz. Çünkü girdiğim anda Akali beni tekleyecek. Ben gidiyorum. Kanser Udyr'lık yapacağım. Hemen yukarı ittirmemiz lazım ama bunun için. Yani Udyr'ın bir başka kanser türü de şöyle. Hiçbir fight'a gelmeyip bütün lane'leri iten Udyr. Yayınları izleyenler bilir. Daha dün başımıza geldi böyle bir olay. Adam hiçbir fight'a gelmedi ama oyunu kazandırdı. Çünkü bir süre sonra Udyr'ı tutamıyorsunuz. Ay, burada pustuk aslında biz. Allah. Gel lan. Öl lan. Öl lan. Eyvallah, boşa çarp attı dedirtmem. Çarp değil o. Sıçra. Akali'ye ne oldu? Akali yok olmuş. Ya ya ya. Oğlum onu yapınca yavaşlıyorsun. Alo. Onu yapmaman lazım ama Bron benim. Biz buradan baron alırız. Ama almayalım. Ya ama yine mi ya? Bu kadar güzel Udyr oynarken neden sur verirsiniz ki be? Çok güzel oynuyorduk be. Yok öldük. Bir kere öldük. Koca yürekli gibi öldük. Ama üzdü be. Şimdi 26 dakikada 6-1-7 oynadık. 181 farm yaptık. Karşı jungle'a bakıyoruz. 1-6-1 97 farm. Yani ben elimden gelen gerçekten en güzel Udyr oyununu oynadım. Belki oyun uzamadı ama şansımı da çok fazla zorlamak istemiyorum. Ben bu videoyu çekene kadar 5 tane Udyr videosu çektim. Az da olsa, yani böyle kısa bir videoda olsa umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlar yapıyoruz. Twitch TV/Monse. Oraya gelip yayınlara katılmayı unutmayın. Cuma, cumartesi, pazar garanti saat 8'de. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Ga.